Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina ve nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kasas Suresi altıncı sayfada beraberiz. Fe bunun ardından, akabinde, devamında gibi anlamları var. Lemme, dığında, değinde demek. C E geldiğinde, hum onlara geldiğinde, Musa, Musa onlara geldiğinde, bi ile demek, ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Bi eyetine, ayetlerimize, şu kısmı eyeti olmasının sebebi bi eyetine, ayetlerimize, beyinatin, apaçık ayetlerimizde, beyinatin ayetinin sıfat oluyor. Apaçık ayetlerimizde Musa onlara geldiğinde galu dediler. Me anlam olarak değil demek. Ancak şu ille ile devam ettiğinde ancak budur ya da bundan başka bir şey değildir. İki şekilde çevirmek mümkün. Me hâze ille sihrun, bu sihirden başka bir şey değildir veyahut bu ancak bir sihirdir gibi çevirmek mümkün. Mufteren, mufteren uydurulmuş anlamda. Sihrum muhteren, sihrum mufteren olunca uydurulmuş bir sihir. Bu ancak uydurulmuş bir sihirdir veyahut bu uydurulmuş sihirden başka bir şey değildir. Ve me mame anlamda olumsuzluk. Semi'ne işitmedik, duymadık. Bu ne ismin ardında da kullanılınca biz ve sahiplik bildiriyor. Fiilin ardında kullanılınca da biz anlamında. Hatta ne genel anlamda fiilin başında veya sonunda kullanıldığında biz anlamında oluyor. Bihâze semi'ne bi, yani bir şeyi duymak şeklinde bi ile kullanılmış burada. Hâze biz bunu duymadık. Fi dade anlamda, içinde, hakkında gibi anlamda var. Burada e, burada dade anlamda. Ebe inel biz atalarımızda, ebe inel evvelin biz daha önceki atalarımızda Bunu duymadık, işitmedik. Ve kâle dedi. Galu deyince onlar dedi. Gale bir kişi dedi. Musa, Musa dedi. Rabbi, benim Rabbim, e'lemu, en iyi bilen. E'lemu bi ile beraber kullanıldığında bir şeyi en iyi bilmek anlamında. Aynı zamanda e'lemu ben biliyorum anlamında da kullanılıyor. Ancak burada Rabbi e'lemu, benim Rabbim en iyi bilen şeklinde kullanmış. Bimen ce'e, men an en kimse veyahut dık dik kimse şeklinde. Men ce'e kimin bil hude hidayet ile, doğruluk ile gel, geldiğini veyahut C E B ile kullanıldığında getirmek anlamında. Kimin hidayeti getirdiğini min danden anlamda. Bu da ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Burada B'yi gördük. Şu fi de aynı şekilde. Min de ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Min indihi katından, şurası indi olmasının sebebi minden dolayı. Burası normalde hu yerine hi şeklinde olmuş. Bu da şurasının i diye değişmesi. Min indihi kendi katından kimin hidayet getirdiğini en iyi bilendir. Ve men tekunu kimin olacak? Ve men tekunu olduğunu lehu kime ait olacağını akibetut der yurdun geleceğinin ya da dünyanın akıbetinin, burası der anlam olarak yurt şeklinde, ancak dünya diye çevirmek mümkün. Akibetü der, yani dünyanın akıbetinin, geleceğinin kime ait olacağını en iyi bilendir. Ya da yurdun akıbetinin şeklinde çevirmek de mümkün. Şüphesiz o, innehu, inne şüphesiz hu olunca o, şüphesiz o, le yuflihu kurtuluşa ermez. Ez-zalimun şüphesiz zalimler kurtuluşa ermez. Burada şu şüphesiz ki diye çevirmek daha doğrudur. Yani şüphesiz o demek yerine. Ve kâle dedi Firavunu. Firavun burada özne olduğu için Firavunu, Firavun dedi. Ye, ey, eyyühe, ikisi beraber ey anlamda bir hitap ifadesi, bir sesleniş. Ya eyyühel mele'u, ey önde gelen, ileri gelen kimseler. M anlam olarak olumsuz anlamı idi. M alimtu. Burada alimtu bilmedim şeklinde. Ancak bunu bilmiyorum diye çevirmek mümkün. M alimtu lekum. Lekum sizin için. Burası mesela lehu olsa şuradaki gibi onun için, ona ait gibi. Lekum sizin için, sizin size ait. Ben sizin için min dandan anlamda örnek ismi son harekesini iyili yapıyor. Burada ilahin önünde el olmadığı için in diye bitiyor. Eğer el olsa bu defa in yerine iyili şeklinde biter. Min ilahin ilahtan, ilah olarak gayri benim dışımda sizin için bir ilah bilmiyorum, tanımıyorum. Ya da bilmedim, tanımadım diye çevirmek de mümkün. Çünkü burası amil, şey, alimtu geçmiş zaman. Fe artık ya da öyleyse gibi anlam var. F'nin en başta da gördük. Birçok anlam var. Ardında, akabinde, bu yüzden, bundan dolayı, nihayet gibi. Bazen fakat diye çevriliyor. Evkit, yak, li benim için, lekum olunca sizin için, li benim için, ye, ey sesleniş, hemenu, ey Haman benim için alettini toprağın üzerine bir ateş yak. Fe bunun ardından fec'al yap, li benim için sarhan bir kule yap. Lealli umarım, umulur ki. Buradaki lealli ifadesi çok sıklıkla gördüğümüz bir ifade. Mesela lealli olunca direkt e ile başlayacak. Çünkü ben anlamında. Mesela leallekum olsaydı şurası değişecekti. Tetteli'une şeklinde. Hatta leallehum olsa yetteli'une şeklinde değiştiriyor, değişiyor. Ama burası hep sabit. Yani lealli olunca yani şüphesiz ben e ile devam edecek. Etteli'u muttali olurum. Yani görürüm. Tabi ile ile beraber bir şeye bir şeye muttali olmak, bir şeyi görmek. İlahi ilahını, ilahi Musa, Musa'nın ilahını görmeyi umut ediyorum ya da umulur ki Musa'nın ilahını görürüm. Ve inni şüphesiz ben le yine bir vurgu tekit ifadesi azunnuhu onu zannediyorum minel mindanden el kâzibin onun yalancılardan olduğunu zannediyorum. Bu kâzibin ifadesi de eğer özne ise kâzibune yani sondan önceki şurası vav uzatmalı. Nesne veyahut tümleç konumda ise bu şekilde el kâzibine şeklinde bitiyor. Burada onun yalancılardan olduğunu zannediyorum. Tümleç konumunda. Vestekbera o büyüklendi, kibirlendi. Huve. Vestekbera huve o kibirlendi, büyüklük tasladı. Ve cunuduhu ordusu. Cunudu ifadesi özne olduğu için bu şekilde u'lu bitiyor. Cunuduhu fil ardı fi dade demek ardındaki ismi sonraki ismi iyili yapıyor. Fil ardı yeryüzünde büyüklendi. Bir ile anlamda bir gayri sızsız bir gayril hakka haksız yere haksız bir şekilde hakkın dışında bir şekilde o ve ordusu büyüklendi, büyüklük tasladı ve zannu onlar zannettiler. Zannu enne enne anlam olarak dı di dığını dini gibi anlam var. Ennehum onların ileyne bize le yurcaun bize döndürülmeyeceğini buradaki macağını meceğini ifadesini enne veriyor. Yani le olumsuz kattığı için meceği yani cağı ceyi gibi anlamı enneden geliyor. Ve onlar kendilerinin bize döndürülmeyeceklerini sandılar, zannettiler. Şurası yurcaun edilgen. Normalde bu yerciun olsa onlar dönerler. Ama yurcaun döndürülürler şeklinde tek başına. Ve bunun ardından ahazne onu yakaladık. Şuradaki ahazne biz yakaladık. Hu onu ve cunudehu. Burada cunude nesne olduğu için şu şekilde e'li bitiyor. Cunudehu onu ve ordusunu, askerlerini yakaladık. Fenebezne ve bunun da ardından nebezne attık. Hum onları fi dade anlamında burada içinde şeklinde çevirmek daha doğru. Fil yemmi onları denizin içine, hatta içine demek daha doğru. Denizin içine attık. Veyahut içine demeden denize şeklinde çevirmek de mümkün. Fenzur öyleyse unzur yani bak, keyfe nasıl demek, kâne tek başına dı anlamında keyfe kâne oldu.
Akibetu zalimin, akibetu yani onların geleceği, onların akibetleri, ez zalimin, zalimlerin akibetlerinin nasıl olduğuna bak. Buradaki akibetu zalimun ifadesi bir isim tamlaması. İsim tamlamasında eğer özne konumda ise birinci kelime şu şekilde u'lu bitiyor. İkinci kelime normal bir kelime için i'li biter. Ancak bu zalimin ifadesi ikinci kelime konumunda olduğunda hep bu şekilde i'li biter. Akibetu zalimin, zalimlerin akibeti, geleceği gibi. Ve cealne, kıldık, yaptık. Cealne ifadesi daha çok ardındaki ifadeyle anlam kazanıyor. Cealnehum, onları eimmeten, liderler yaptık. Eimmeten yed'une, çağıran, davet eden liderler, ilen nar, ateşe, ile a e anlamda. Bu da ardındaki ismin son harekesini il yapıyor. İlen nari. Şuradaki i olmasının sebebi ile. İlen nari, ateşe davet eden önderler, liderler kıldık, yaptık. Ve yevmel kıyameti, ve kıyamet günü le mame, yani olumsuzluk anlamda yunsarun, yardım edilmezler. Burası yansurun şeklinde olunca yardım ederler. Ancak yunsarun aynı şekilde yazılmasına rağmen tabi harekeler olunca bu fark edilmiyor. Yansurun ve yunsarun aynı şekilde yazılıyor. Ve edilgen olunca yunsarun diye okunuyor. Etken, yani edilgen derken yardım edilirler derken yunsarun, yardım ederler derken de yansurun şeklinde okunuyor. Ve etba'ne, peşlerine taktık. Hum, onların peşine taktık. Fi hazihi, bu hazihi demek, hazihi bu demek, hazihi dünya, bu dünyada la'ne, onların peşine lanet taktık ya da onları lanete maruz bıraktık. Ve yevme, yevmel kıyameti, kıyamet günü, hum, onlar, minel mekbuhin, onlar çirkin kimselerdendir. Çirkin kılınmış kimselerdendir. Bu da mekbuhin olması minden dolayı bu şekilde bitiyor. Eğer özne olsaydı mekbuhune şeklinde olurdu. Velakat, buradaki hemle hem kat bir vurgu tehdit ifadesi. Daha çok andolsun celalim hakkı için, şanım hakkı için gibi çevriliyor. Bir vurgu, muhakkak Eteyne verdik. Eteyne biz verdik. Musa, Musa'ya el kitabe kitabı verdik. Min dandan demek. Min ba'di sonra. Me üçü dıktan sonra. Ehlekne helak ettikten sonra. Buradaki ettikten sonra ettikten sonra anlamını min ba'di me şeklinde veriyor. Ehleknel kurune kurunel ule. Önceki nesilleri helak ettikten sonra biz Musa'ya kitaba, kitabı verdik. Besaire bir deliller, linnas insanlar için delil ve huden ve hidayet, bir rehber ve rahmeten ve bir rahmet olmak üzere Musa'ya önceki kavim, önceki nesilleri helak ettikten sonra insanlar için delil, bir rehber ve rahmet olarak kitabı verdik. Leallehum umulur ki, leallehum direkt ye ile başlayacak. Çünkü burası leallehum diye bitiyor. Onlar çekimi geniş zamanda hep ye ile şu şekilde oluyor. Ve şu şekilde de ne ile bitiyor. Yetezekkerun, onlar ibret alsınlar diye veyahut umulur ki onlar ibret alırlar şeklinde çevirmek mümkün. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahu azim.